Oraya göre daha çok ben alt üstü bomboş.
Hatay'da fay hattının geçtiği köy ikiye bölündü. Evler yerin dibine 3 metre düştü. Yerleşim alanlarının bir kısmı Asi Nehri'ne sürüklendi. Köy sakinleri canlarını son anda kurtarsa da korkuyu bir türlü atlatamadı.
Nasıl çıktık, nasıl ediyorum şimdiye kadar aklıma daha gelmedim. O evde yatamıyorum. Yürüdüğüm yerde yine sanki dersin deprem oluyor. Yatamıyorum.
Korkuyorsunuz yani.
Korkuyorum yani.
Hatay'da birçok noktada adeta yer yarıldı. Kent Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde en ağır hasarı alan illerin başında geldi. Kentin tarihi ilçesi Antakya'da da çok sayıda bina yerle bir oldu. İlçenin Demirköprü köyünden geçen fay hattı kırıldı. Hattaki kırılmanın etkisiyle yerleşim alanlarının bir kısmı Asi Nehri'ne sürüklendi.
Nehire doğru?
Yaklaşık yere doğru 4 metre civarında aşağı indik. Yani o deprem anında aşağı indik biz 4 metre. Yani peki, canımızı zor kurtardık. Asi Nehri'ne doğru kaydı. Yaklaşık 30 metre civarında Asi Nehri'ne kaydı.
Evler yerin yaklaşık 4 metre altına çöktü. Nehre kayan evlerin içindeki eşyaların bir kısmı su seviyesinin yükselmesiyle suya kapıldı. Evlerde yaşayan köylülerse canlarını son anda kurtardı.
Biraz sallantı oldu, dışarıya çıktık, burada durduk. Burada durduk.
Burada durduk, duvardan bir yıkıldı.
Çok olunca duvar yıkıldı, o tarafa kaçtık. O tarafa kaçınca burası çöktü.
Yukarı iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor.
Kalktık, baktım eşime dedim kalk Mehmet sallandık. Dedi o bir yana git, o bir yana gittik. Bakmadık illa orası hemen çöktü. Bu yana geldik duvardan bir yıkıldı. Duvardan iyiyken arkaya duvar yıkılmadı. Yıkılsaydı arkaya kimse bizi görmezdi. Sonra çıktık buraya baktık burada nehir açıldı. Ne çıkabildik nasıl? Nasıl çıktım, nasıl ettik bilmiyorum.